Amos 1. Bölüm. Tekoalı koyun yetiştiricilerinden Amos'un sözleri. Uziya'nın Yahuda, Yehovaş oğlu Yarovam'ın İsrail kralı olduğu günlerde, depremden 2 yıl önce Amos, İsraillerle ilgili görümler gördü. Şöyle dedi: Rab Siyon'dan kükrüyor, Yeruşalim'den gürlüyor. Yas tutuyor çobanların otlakları, Karmel Dağı'nın dorukları kuruyor. Rab şöyle diyor: Şamlıların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Demir düvenlerle Gilat halkını dövdüler. Bu yüzden Hazael'in evine ateş yağdıracağım. Yakıp yok edecek Ben Hadat'ın saraylarını. Şam'ın kapı sürgüsünü kıracağım, söküp atacağım. Aven vadisinde oturanı, Beyten'de elinde asayla dolaşanı, Kir'e sürgün edilecek Aram halkı, Rab diyor. Rab şöyle diyor: Gazzelilerin cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Edomlulara teslim etmek için bütün halkı sürgün ettiler. Bu yüzden Gazze surlarına ateş yağdıracağım. Yakıp yok edecek saraylarını. Söküp atacağım. Aşdod'da oturanı, Aşkelon'da elinde asayla dolaşanı, elimin tersini göstereceğim Ekron'a. Yok olacak Filistlilerin sağ kalanları, Egemen Rab böyle diyor. Rab şöyle diyor: Surluların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Bütün halkı Edomlulara teslim edip sürdüler. Dostluk antlaşmasını anımsamadılar. Bu yüzden Sur kentinin surlarına ateş yağdıracağım. Yakıp yok edecek saraylarını. Rab şöyle diyor: Edomluların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Kılıçla kovladılar kardeşlerini, acıma nedir bilmediler. Hep yırtıcıydı öfkeleri, sonsuza dek sürdü gazapları. Bu yüzden Teman'a ateş yağdıracağım, yakıp yok edecek Bosra saraylarını. Rab şöyle diyor: Ammonluların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Sınırlarını genişletmek için Gilatlı gebe kadınların karınlarını yardılar. Bu yüzden Rabba surlarını tutuşturacağım. Savaş günü çığlıklarla, kasırga günü fırtınayla, ateş yakıp yok edecek saraylarını. Krallarıyla görevlileri hepsi sürgüne gidecek. Rab böyle diyor.
Amos 2. Bölüm. Rab şöyle diyor: Moavlıların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Edom kralının kemiklerini kireçleşinceye dek yaktılar. Bu yüzden Moav'a ateş yağdıracağım. Yakıp yok edecek Keriyot saraylarını. Kargaşa, savaş naraları, boru sesleri arasında ölecek Moav halkı. Söküp atacağım içinden yöneticisini, öldüreceğim onunla bütün görevlilerini. Rab böyle diyor. Rab şöyle diyor: Yahudalıların cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Reddettiler yasamı, kurallarıma uymadılar. Yalancı putlar saptırdı onları, atalarının da izlediği putlar. Bu yüzden Yahuda'ya ateş yağdıracağım, yakıp yok edecek Yeruşalim saraylarını. Rab şöyle diyor: İsraillerin cezasını kaldırmayacağım. Çünkü günah üstüne günah işlediler. Doğruyu para için, yoksulu bir çift çarık için sattılar. Onlar ki yoksulun başını toz toprak içinde çiğner ve mazlumun hakkını bir yana iterler. Baba oğul aynı kızla yatarak kutsal adımı kirlettiler. Her sunağın yanına, rehin alınan giysilerin üzerine uzanır, tanrıların tapınağında ceza karşılığı alınan şarabı içerler. Ama ben onların önünde Amorluları yok ettim. Sedir ağaçları kadar boylu, meşe kadar güçlü olsa da yukarıdan meyvesini, sizi Mısır'dan ben çıkardım, Amor topraklarını sahiplenesiniz diye çölde 40 yıl size yol gösterdim. Oğullarınızdan peygamberler, gençlerinizden bana adanmış kişiler atadım. Doğru değil mi ey İsrail? Rab böyle diyor. Sizse bana adanmış kişilere şarap içirdiniz ve peygamberlere, peygamberlik etmeyin diye buyruk verdiniz. Tahıl yüklü araba toprağı nasıl ezerse, işte ben de sizi öyle ezeceğim. Hızlı koşan kaçamayacak, güçlü gücünü gösteremeyecek, yiğit canını kurtaramayacak. Okçu yerini koruyamayacak, ayağı tez olan uzaklaşamayacak, atlı canını kurtaramayacak. En yürekli yiğitler bile o gün silahlarını bırakıp kaçacak. Rab böyle diyor. Amos 3. Bölüm. Ey İsrailliler! Kulak verin Rabbin size Mısır'dan çıkardığı halka söylediği şu sözlere. Yeryüzündeki bütün halklar arasından yalnız sizi tanıdım. Bu yüzden suçlarınızı karşılıksız bırakmayacağım. Tanrı konuşursa peygamber susamaz.
İki kişi anlaşmadan birlikte yürür mü? Avı olmayan aslan ormanda kükrer mi? Bir şey yakalamadıkça genç aslan ininde homurdanır mı? Tuzak kurulmamışsa yerdeki kapana kuş düşer mi? İçine bir şey düşmedikçe kapan yerden fırlar mı? Kentte boru çalınır da halk korkmaz mı? Rabbin onayı olmadan bir kentin başına felaket gelir mi? Gerçek şu ki, egemen Rab, kulu peygamberlere sırrını açmadıkça bir şey yapmaz. Aslan kükrer de kim korkmaz? Egemen Rab söyler de kim peygamberlik etmez? Aşdod ve Mısır saraylarına duyurun. Samiriye dağlarında toplanın deyin. Kentin ortasındaki büyük kargaşayı, içindeki baskıyı görün. Rab, onlar doğruluk nedir bilmiyorlar diyor. Saraylarına zorbalık ve çapul yığmışlar. Bu yüzden egemen Rab diyor ki, düşman kuşatmakta ülkenizi, saraylarınızı yağmalayacak, güçsüz kılacak sizi. Rab şöyle diyor, bir çoban aslanın ağzındaki hayvanın iki bacağını ya da kulağının parçasını nasıl kaparsa, Samiriye'de sedir köşelerine, divan yastıklarına kurulan İsrailler de öyle kurtarılacak. Dinleyin ve Yakup soyunu uyarın. Egemen Rab, her şeye egemen Tanrı konuşuyor. İsyanlarından ötürü İsrail'i cezalandırdığım gün, Beytel'in sunaklarını da yok edeceğim. Kesilip yere düşecek sunağın boynuzları. Hem kışlık hem yazlık evi vuracağım. Yok olacak fil dişi evler, sonu gelecek büyük evlerin. Rab böyle diyor. Amos 4. Bölüm. Ey sizler, Samiriye dağındaki başan inekleri, yoksula baskı yapan, mazlumu ezen, beylerine getir de içelim diyen hanımlar, kulak verin şu sözlere. Egemen Rab kutsallığı üstüne ant içerek şöyle dedi. İşte geliyor o günler, sizi et kancalarıyla, en son kalanlarınızı balık çengelleriyle götürecekleri günler. Her biriniz karşınızdaki gedikten çıkacak, harmona atılacaksınız. Rab böyle diyor. Beytel'e gelip günah işleyin, Gilgal'a gelip daha da günah işleyin. Her sabah kurbanlarınızı, 3 günde bir de ondalıklarınızı getirin. Şükran sunusu olarak mayalı ekmek yakın. Gönülden verdiğiniz sunuları açıklayıp durun. Çünkü bundan hoşlanıyorsunuz ey İsrailliler. Egemen Rab böyle diyor. Bütün kentlerinizde açlıktan nefesiniz koktu. Bulunduğunuz her yerde size kıtlık verdim. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor.
Hasat mevsimine daha 3 ay varken sizden yağmuru da esirgedim. Bir kente yağmur yağdırdım, öbürüne yağdırmadım. Bir tarla yağmur aldı, öteki almayıp kurudu. Su bulmak için kent kent sersemce dolaştınız. Suya doyamadınız. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor. Samyeli ve küfle sizi cezalandırdım. Mahvettim bağlarınızı, bahçelerinizi, incir ve zeytin ağaçlarınızı çekirge yedi. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor. Mısır'da olduğu gibi aranıza salgın hastalık gönderdim. Kılıçtan geçirdim yiğitlerinizi. Atlarınızı düşmanlarınıza verdim. Ordugahınızın pis kokusunu burunlarınıza doldurdum. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor. Sodom ve Gomorra'yı altüst ettiğim gibi altüst ettim içinizden bazılarını. Ateşten kurtarılan yanık odun parçasına döndünüz. Yine de yönelmediniz bana. Rab böyle diyor. Bu yüzden sana şunu yapacağım ey İsrail. Yapacaklarım için Tanrı'nı karşılamaya hazırlan ey İsrail. Çünkü dağlara biçim veren, rüzgarı yaratan, düşüncelerini insana bildiren, şafağı karanlığa çeviren, dünyanın yüksek yerlerine ayak basan işte O'dur. Onun adı Rab, her şeye egemen Tanrı'dır. Amos 5. Bölüm. Ey İsrail halkı, kulak ver, üzerinize yakacağım ağıtın sözlerine. Düştü erden kız İsrail, bir daha kalkamaz. Serilmiş kendi toprağına, kaldıran yok. Bu yüzden egemen Rab şöyle diyor. 1000 kişiyle savaşa çıkan kentin 100 adamı sağ kalacak, 100 kişiyle çıkanın 10 adamı kalacak İsrail halkına. Bu yüzden Rab İsrail halkına şöyle diyor. Bana yönelin, yaşarsınız. Beytel'e gitmeyin, Gilgal'a girmeyin, Beerşeva'ya geçmeyin. Çünkü Gilgal halkı kesinlikle sürgün edilecek. Beytel bir hiç olacak. Rab'be yönelin, yaşarsınız. Yoksa Yusuf soyunda bir ateş gibi parlar, Beytel'i yakıp yok eder. Yangını söndürecek kimse çıkmaz. Ey adaleti acı pelitonuna çevirenler, doğruluğu yere çalanlar, Ülker ve Oryan takım yıldızlarını yaratan, zifiri karanlığı sabaha çeviren, gündüzü geceyle karartan, deniz sularını çağırıp yeryüzüne dökenin adı Rab'dir.
Kaleyi ansızın yıkar, surlu kenti yerle bir eder. Mahkemede kendilerini azarlayandan nefret ediyor, doğru konuşandan iğreniyorlar. Yoksulu ezdiğiniz, ondan zorla buğday kopardığınız için yaptığınız yonatma taş evlerde oturmayacak. Çünkü isyanlarınızın çok, günahlarınızın sayısız olduğunu biliyorum. Ey doğru kişiye baskı yapan, rüşvet alan, mahkemede mazlumun hakkını yiyenler! Bu yüzden susmak düşer akıllı insana, böyle bir zamanda, çünkü zaman kötüdür. Kötülüğe değil, iyiliğe yönelin ki yaşayasınız. Böylece dediğiniz gibi Rab, her şeye egemen Tanrı sizinle olur. Kötülükten nefret edin, iyiliği sevin. Mahkemede adaleti koruyun. Belki Rab, her şeye egemen Rab, Yusuf'un soyundan sağ kalanlara lütfeder. Bu yüzden Rab, her şeye egemen Tanrı Rab şöyle diyor. Bütün meydanlarda çığlık kopacak, sokaklarda inim inim inleyecekler. Irgatları yas tutmaya, ağıtçıları feryat etmeye çağrılacaklar. Bütün bağlarda çığlık kopacak, çünkü ben aranızdan geçeceğim. Rab böyle diyor. Vay başına Rabbin gününü özlemle bekleyenlerin! Niçin özlüyorsunuz Rabbin gününü? O gün aydınlık değil, karanlık olacak. Nasıl ki biri aslanın önünden kaçar da karşısına ayı çıkar, evine döner, elini duvara dayar da elini yılan sokar. Rabbin günü aydınlık değil, karanlık olmayacak mı? Hem de zifiri karanlık, bir parıltı bile yok. Rab şöyle diyor: İğreniyor, tiksiniyorum bayramlarınızdan, hoşlanmıyorum dinsel toplantılarınızdan. Yakmalık ve tahıl sunularınızı bana sunsanız bile kabul etmeyeceğim. Besili hayvanlarınızdan sunacağınız esenlik sunularına dönüp bakmayacağım. Uzak tutun benden ezgilerinizin gürültüsünü. Çenklerinizin sesini dinlemeyeceğim. Bunun yerine adalet su gibi, doğruluk ırmak gibi sürekli aksın. Ey İsrail halkı! Çölde 40 yıl boyunca bana mı kurbanlar, sunular sundunuz? Gerçekte kralınız Sakkut'u, putunuz Kayvan'ı, kendiniz için yaptığınız ilahın yıldızını taşıdınız. Bu yüzden sizi Şam'ın ötesine süreceğim. Rab böyle diyor. Onun adı her şeye egemen Tanrı'dır.
Amos 6. Bölüm. Vay başına Siyon'daki kaygısızların, Samaria dağında kendilerini güvende sananların, İsrail halkının başvurduğu önder ulusun tanınmış insanlarının, Kalne kentine gidin de görün, oradan büyük Hama'ya geçin, Filistinlerin Gat kentine inin. Sizin bu krallıklarınızdan daha mı iyiler? Toprakları sizinkinden daha mı geniş? Ey sizler, kötü günü uzak sanan, zorbalık tahtını yaklaştıranlar! Ey sizler, fil dişi süslü yataklara uzananlar, sedirlere serilenler, çenk eşliğinde türkü söyleyenler, Davut gibi beste yapanlar, tas tas şarap içenler, yağların en güzelini sürünenler, Yusuf'un yıkımına kederlenmeyenler. Bu yüzden şimdi bunlar sürgüne gideceklerin başını çekecekler. Sona erecek sedire serilenlerin cümbüşü. Egemen Rab başı üzerine ant içti. Her şeye egemen Tanrı Rab şöyle diyor. Yakup'un gururundan iğreniyor, saraylarından tiksiniyorum. Bu yüzden içindeki her şeyle kenti düşmana teslim edeceğim. Eğer bir evden 10 kişi kalmışsa onlar da ölecek. Ölünün akrabasını yakmak için cesedi evden almaya gelince, evdekine yanında kimse var mı diye soracak. O da hayır yanıtını alınca sus diyecek, Rabbin adı anılmamalı. Çünkü Rab buyuruyor, büyük ev toza, küçük ev küle dönecek. Atlar kaya üzerinde koşar mı? Kimse denizde öküzle çift sürer mi? Ama siz adaleti zehire, doğruluk meyvesini pelin otuna çevirdiniz. Sizler Lodevar kentini aldık diye sevinenler, Karnayim'i kendi bileğimizle ele geçirmedik mi diyenlersiniz. İşte bu yüzden ey İsrail halkı, üzerinize bir ulus göndereceğim diyor her şeye egemen Tanrı Rab. Levo Hamat'tan Arava Vadisi'ne kadar ezecekler sizi. Amos 7. Bölüm. Egemen Rab bana şunu gösterdi. Kralın payına düşen otlar biçilmişti. Otlar yeniden yeşermeye başlarken Rab sürüyle çekirge yaratıyordu. Çekirgeler ülkedeki yeşil bitkileri yiyip bitirince, "Ey egemen Rab, lütfen halkını bağışla" dedim. Yakup soyu buna nasıl dayanır? Zaten küçük bir halk. Bunun üzerine Rab düşüncesini değiştirdi. Gerçekleşmeyecek bu dedi.
Egemen Rab bana şunu gösterdi. Baktım, Egemen Rab halkını cezalandırmak için ateşi çağırdı. Ateş, enginleri yakıp tüketti. Karayı yakıp tüketmeye başladı. O zaman, ey Egemen Rab, lütfen dur dedim. Yakup soyu buna nasıl dayanır? Zaten küçük bir halk. Bunun üzerine Rab düşüncesini değiştirdi. Egemen Rab, bu da gerçekleşmeyecek dedi. Başka bir görümde şunu gösterdi bana. Baktım, Rab çekül kullanılarak örülmüş dümdüz bir duvarın yanında duruyor. Elinde bir çekül var. Rab, ne görüyorsun Amos diye sordu. Ben de bir çekül dedim. Bunun üzerine Rab, işte halkım İsrail'in ortasına da bir çekül koyacağım dedi. Bir daha onları esirgemeyeceğim. Yok olacak İshak soyunun tapınma yerleri, yıkılacak İsrail'in kutsal yerleri, kılıçla yürüyeceğim Yarovam soyunun üstüne. Beytel'deki kahin Amatsya, İsrail kralı Yarovam'a haber gönderip şöyle dedi. Amos İsrail'in göbeğinde sana düzen kurdu. Ülke onun bunca sözünü kaldıramaz. Çünkü Amos diyor ki, Yarovam kılıçla öldürülecek. İsrail halkı kesinlikle ülkesinin dışına sürgüne gönderilecek. Bunun üzerine Amatsya Amos'a, çek git ey bilici dedi. Yahuda'ya kaç, ekmeğini orada kazan, orada peygamberlik et. Bir daha Beytel'de peygamberlik etme. Çünkü burası kralın kutsal yeri, krallık tapınağıdır. Amos, ben ne peygamberdim ne de peygamber oğluydum diye karşılık verdi. Yalnızca sığır yetiştirdim. Yabanıl incir ağaçlarına bakardım. Rab beni sürünün ardından aldı. Git halkım İsrail'e peygamberlik et dedi. Şimdi kulak ver Rabbin sözlerine. İsrail'e karşı peygamberlik etme. İshak soyuna karşı konuşma diyorsun. Bu yüzden Rab şöyle diyor. Karın kentte fahişe olacak, oğulların, kızların kılıçtan geçirilecek, ölçü ipiyle paylaşılacak toprağın, sen ise kirli sayılan toprakta can vereceksin. İsrail halkı kesinlikle ülke dışına sürgüne gönderilecek. Amos 8. Bölüm. Egemen Rab bana şunu gösterdi. Baktım bir sepet olgun meyve. Bana ne görüyorsun Amos diye sordu. Bir sepet olgun meyve diye yanıtladım. Bunun üzerine Rab, halkım İsrail'in sonu geldi dedi. Bir daha onları esirgemeyeceğim. O gün saraydaki türküler yas çığlıklarına dönecek. Egemen Rab, her yer atılmış cesetlerle dolacak, sessizlik hüküm sürecek diyor.
Dinleyin bunu ey yoksulu çiğneyenler, ülkedeki mazlumları yok edenler. Diyorsunuz ki, yeni ay töreni geçse de tahılımızı satsak, Şabat günü geçse de buğdayımızı satışa çıkarsak, ölçeği küçültüp fiyatı yükseltsek, hileli tartı kullanıp yoksulları gümüş, mazlumları bir çift çarık karşılığında satın alsak, buğday yerine süprüntüsünü satsak. Yakup soyunun gurur duyduğu Rab, kendi başı üstüne ant içti. Onların yaptıklarının hiçbirini asla unutmayacağım. Bu yüzden yer sarsılmayacak mı? Üzerinde yaşayan herkes yas tutmayacak mı? Bütün yer Nil gibi yükselecek, kabarıp yine inecek Mısır'ın ırmağı gibi. O gün, diyor Egemen Rab, öğleyin güneşi batıracağım, güpegündüz yeryüzünü karartacağım. Bayramlarınızı yasa, bütün ezgilerinizi ağıta döndüreceğim. Her bele çul kuşattıracağım, her başın saçını yoldurtacağım. O gün biricik oğulun ardından tutulan yasa çevrilecek. İşte günler geliyor, ülkeye kıtlık göndereceğim, diyor Egemen Rab. Ekmek ya da su kıtlığı değil, Rabbin sözlerine susamışlık göndereceğim. Rabbin sözünü bulmak için insanlar denizden denize, kuzeyden doğuya dek dolaşacak. Oraya buraya koşacak ama bulamayacaklar. O gün güzel kızlar, yiğitler susuzluktan bayılacak. Samiriye tanrıçası Aşima üzerine ant içenler, ey Dan, senin ilahın başı üzerine ve Beerşeva ilahının başı üzerine diyenler, düşecek ve bir daha kalkmayacak. Amos 9. Bölüm. Rabbi gördüm, sunağın yanında duruyordu. Sütun başlıklarına vur, eşikler sarsılsın dedi. Başlıkları insanların başında parala, sağ kalanları kılıçtan geçireceğim, kaçan kurtulan olmayacak. Ölüler diyarını delip girseler, elimi uzatıp onları çıkaracağım. Göklere çıksalar, onları oradan indireceğim. Karmel Dağı'nın doruklarına gizlenseler, artlarına düşüp onları yakalayacağım. Gözümün önünden uzağa, denizin dibine girseler, orada yılana buyruk vereceğim, onları sokacak. Düşmanlarınca sürgün edilseler, orada kılıca buyruk vereceğim, onları biçecek.
Gözümü üzerlerinden ayırmayacağım ama iyilik için değil, kötülük için. Rab, her şeye egemen Rab, yere dokununca yer erir. Üzerinde yaşayan herkes yasa bürünür. Bütün yeryüzü Nil gibi kabarır. Mısır'ın ırmağı gibi yine alçalır. Yukarı odalarını gökyüzünde yapan, kubbesini yeryüzünde kuran, denizin sularını çağırıp yeryüzüne döken O'dur. Onun adı Rab'dir. Ey İsrailliler! Benim için kuşlulardan ne farkınız var, diyor Rab. İsraillileri Mısır'dan, Filistlileri Kaftor'dan, Aramlıları Kir'den çıkaran ben değil miyim? İşte egemen Rabbin gözleri bu günahlı krallığın üzerindedir. Onu yeryüzünden söküp atacağım. Ancak Yakup soyunu büsbütün yok etmeyeceğim, diyor Rab. İşte buyruk vereceğim. Bütün uluslar arasından İsrail'i kalburla eler gibi eleyeceğim. Bir çakıl bile yere düşmeyecek. Halkımın arasındaki bütün günahlılar, kötülük bizi bulmaz, bize erişmez diyenler kılıçtan geçirilecek. O gün Davut'un yıkık çardağını yeniden kuracağım. Gediklerini kapayacak, yıkık yerlerini onaracağım. Onu eskisi gibi yapacağım. Öyle ki Edomluların sağ kalanlarını, bana ait olan bütün ulusları sahiplensinler. Bunu yapacak olan Rab böyle diyor. İşte günler geliyor diyor Rab. Çift süren orakçıya, üzüm basan ekin ekene erişecek. Dağlardan tatlı şarap damlayacak, bütün tepelerden akacak. Sürgün halkım İsrail'i geri getireceğim. Yıkık kentleri onarıp orada yaşayacaklar. Bağlar dikip şarabını içecekler. Bahçeler yapıp meyvesini yiyecekler. Onları topraklarına dikeceğim, bir daha sökülmeyecekler, kendilerine verdiğim topraktan. Tanrınız Rab böyle diyor.